Ay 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 sırtıma saplandı ya. Dur dostum. Dostum arabayı bana. Aa, kemiklerim kırıldı. Tazminat olarak hanımefendi arabanıza el koyuyorum. İn bakayım. Orlando F B I falan yani. Ne yapıp kafana füze atma. Abi niye ben ne yaptım? Benim suçum ne? No way diyor avrat da. Yolu yok diyor. Sanki bir şeyse altı üstü arabasını ödünç aldık ya. Kaçık karı. Şuradan döneceğim gideceğim. Şu üstten bir tane F on altı alacağım. Muhteşem bir şekilde onunla küçük kardeşlerimi ziyarete gideceğim. Aa Burak Reis G G olmuş. Rahmet eylesin. Heh. yüz level olacağım. Helal kral helal. Aa ben aa bunun kapağı da açık kalmış. Oğlum olmaya çalışmıştım demin. Oli! Küçük kardeşim geliyor galiba. Kaçmalıyım kanka. E öyle benim küçük kardeşim size sıçtık. Bu bana hemen vurur. No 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 küçük kardeş bana sıkma. Maka! Hem küçük kardeşim hem diğerleri sıktı. Havada kevgire döndürdüler la. Oğlum bu bıcırık küçük kardeş çok sıkıntı. Bak yine geliyor. Füzem de kalmamış manga. Manga seni döverim ha. Kaç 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 kaç. Oha kafama bukladı. Kalk oğlum kalk kendine gel kanka.